Bir gün bir büyücü varmış. Bu büyücünün ormanda bir gizli yeri varmış. Gizli yerine hiçbir misafir giremezmiş. Ve gizli yerinde sürekli büyü yerinde garip büyülerle uğraşırmış. Bir gün bu büyücünün şehrine, büyücünün ormanına bir şehir yapılmış. Ve şehrin sahibi de Emir Görgülüymüş. Ve büyücünün hiç ama hiç gizli yeri şehirde gözükmemiş bile. Hiç kimse görmemiş. Ama büyücü gizli yerde yatıp kalkarmış. Hep orada yaşarmış. Ve bugün bu büyücü uğraştığı Herobrine sihirini Yasemin'in üzerinde deneyecek. Başlıyoruz. Evet ya, televizyonda da hala çok kötü şeyler var. Acaba yemek mi yesem ya? Bir de sabah oldu. Birazcık marketimden yemek alayım. Yemek pişiririm. Sonra da şuradaki masada yerim yemeğimi. Şuraya bahçeye bir tane masa falan kurarım işte. Evet, acaba, acaba ne alsam? Balık mı pişirsem? Mantar. Et. Hmm. Bal mı alayım? Bal. Yok ya, süt alayım. Evet, bu süt benim işime çok fazla yarayacak. Bir de turta alayım. Zaten benim marketim olduğu için hiç kimse yok. Kasiyer de benim. O yüzden istediğim şeyleri alabilirim. Dur dur. Şu turtayı şöyle şey yapayım. Şuraya şöyle koyayım. Hı. Tamam, bitti. Evet. Şimdi şuraya bir tane masa kuracağım. Ve burada da kahvaltımı yiyeceğim. Çok güzel olacak.
Evet, yemek de hazır. Hemen şunları şuraya koyayım. Tamamdır. Oo, mis gibi kokuyor. Hemen bunları yiyeyim. Evet. Kahvaltım da bitti. Artık evime dönebilirim. Bu ne ya? Burada bir tane bir çukur var. Neyse şunları bir koyayım da. Ondan sonra bakarım çukura. Bu ne ya? Burada çubuk var. Alev çubuğu. Neydi? Ha, biles çubuğu var. Benim buzdolabımda biles çubuğunun ne işi varsa. Neyse boş vereyim.
Yasemin!
Aa, Enes Bey çağırıyor. Ne oldu?
Sana barışmaya geldim. Duyduklarıma göre televizyon almışsınız.
İyi de ben almadım ki televizyon. Sen aldın değil mi televizyonu bana?
Yok şey, patron aldı onu.
He, patron benim şu, şu işe girdiğim kişi aldı.
Biz savaşıyorduk hani. Hı?
Ha, benim işimdeki kişi. Tamam tamam sen de barışıyorum. Ama bak bir daha yapmayacaksın.
Tamam.
Aa.
Ee, bana şey verin.
Ne?
Buraya şey yapmaya karar verdim. Şu, şu tarafa. Böyle çocuk parkı falan.
Belki ileride okul yaptırırız. Çocuk parkı ya da bina yaptırırız. Neyse.
Bence ilkokul yaptıralım.
Bak ben de burada yemeğimi yemiştim. Aa, burası neresi ya?
Nere?
Bak burası neresi? Sen mi yaptın?
Yok.
Tövbe estağfurullah. Neyse ben bir gireyim buraya.
Tamam, bir şey olursa bana haber ver.
Tamam dur. Evet. Ee, bir şey değilmiş burası. Ah, vuruldum.
Bir şey oldu. Yasemin!
Ah, Enes.
Yasemin! Merdivenler yok oldu.
Ah. Evet. Son anda uğraştığım büyü şişesini yaptım. Herobrine'ın iskiri bu. Bunun sayesinde insanları Herobrine'e dönüştürebileceğim. <laughs> Uzun zamandır da misafir gelmiyor. O misafirleri deneye sokacağım. Çünkü ben misafir sevmezim. Şunu şuraya koyayım şöyle. Dur koymayayım. Acaba misafir gelmiş midir ya? Neyse birazcık şurada bir yatayım misafir gelene kadar. Sonra da bu iskiri onların üstüne deneyeceğim ve misafir ve bana misafirliğe gelen herkes Herobrine'e dönüşecek.
Dur. Durdurdun mu?
Videoyu durdur be. Bitmiyor.
Şarjım mı bitti?
Dondu gerçekten. Acaba birisi gelmiş midir benim büyü yerime? Bu Herobrine iksirini onların üstüne deneyeceğim. Asla benim büyü yerime gelemezler çünkü. Hiçbir insan keşfedemez burayı. Burası çünkü benim bölgem. Şuradan bir sesler geliyor. Demek ki birisi gelmiş. Ne? Orada bir tane bir kız var. He, bayılmış. Şimdi seni bir alayım da götüreyim. Ay, buraya da basınca şey oluyordur. Hı. Şimdi bir yük sırtıma yüklensin şu. Evet. Şimdi bir alanıma götüreyim. Ah. Yatırayım bakayım şuraya. Hı, yatmamış. He, tamam tamam yatmış. Hı. Şimdi bu kızın üstüne Herobrine iksirini deneyeceğim. Oğlum kız ayakta kaldı ya. Şuraya yatsın bari. <laughs> Sert sert. Şu Herobrine iksirini iyice bir tamamlayayım da. Evet. Son anda Yasemin'in marketine geldim. Acaba burada mıdır? Yasemin. Ben Öykü. Hani markette tanışmıştık. Aa, yok. Bugün tatili mi acaba? Emir, Emir Bey'e bir sorayım. Yasemin nerede ya? Bir yere kayboldu. Olamaz.
Yasemin! Hemen Emir Bey'e sormam gerek.
Şurada bir tane bir adam koşuyor. Yasemin'in evinin yanında.
Ya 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 sana bir şey Yasemin bir kuyuya düştü. Ya,
Sen benim Yasemin'i tanıdığımı nereden biliyorsun?
ya, ya bu marketin önünde gördüm de sizi.
Bu arada sen sanırım bir lav adamsın. Lav adamlar Nether'da doğan insanlardır.
Oğlum ben Emir'in kardeşiyim.
Emir kim? Bu şehrin sahibi mi yoksa?
Evet. Emir Görgülü.
Her şehirde oturuyor. Ben de Yasemin'in arkadaşıyım. Ee, acaba...
Emir de biraz lavdır.
O, o bir yere düştü.
Ee,
Gel beni takip et. Sana göstereceğim.
Yasemin'in nerede olduğunu söyleyebilir misiniz?
Söylerim.
Zaten çok güzel bir insansınız.
Gel gel gel. Gel.
Bu arada ben de lav insanım.
Burada. Burayı bir kazalım.
Ama Yasemin lav insan değil.
Bak burada işte. Bu taraflarda ha.
Yasemin burada mı? Ya da giremeyiz ki.
Bak. Bak.
Tehlikeli.
Buradan düştü ama buradan düştü. Burayı ört. Hemen Emir'e o bir tane ok ok şeyi koymuşlar. Yasemin de vuruldu. Tuzak yapmışlar.
Olamaz.
Emir'e söylemeliyiz.
Demek ki orada birisi var.
Emir Yasemin çok seviyor çünkü.
Şimdi, şimdi Yasemin'i e, taşımıştır. E, oku, e, orayı yapan kişi.
Yasemin Emir'e aşık gibi bir şey yani. Ben
Olamaz. Olamaz. Bu çok kötü oldu.
Emir'e söyleyeceğim.
Kim o?
Ben Yasemin'in müşterisi var yanımda.
Tamam. Aa, birileri mi geldi ya acaba? Aa, Enes hoş geldin. Gir.
Ya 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 dur. Buradan konuşabiliriz. Ben sana bir şey söylemem gerek. Onun için geldim. İçeri geçelim.
Hadi hadi gir gir. Tamam.
Çok önemli. Yasemin'in şimdi bir tane ya, Yasemin bir tane bir şey kapak gördü.
He, sonra?
Ya sonra oraya işte a, böyle böyle açtı. Ben ben inip bir bakacağım dedi. Sonra da işte düştü.
Olamaz. Demek ki orada birisi var.
Ve ve geri açtığında da ve Yasemin biraz yürüdü ve orada bir tane ok vardı. Okla bulundu Yasemin.
Olamaz, bu çok kötü olmuş.
Yasemin sonra sonra işte
Yasemin'e bir şey gelirse şehrin nüfusu da azalır. Çok kötü olur.
senin senin hani gizli zırh odan vardı ya.
Ha.
Oradan iki tane bir zırh alırım. Benim zaten var.
Neydi? Zaten ben oradaki zırhları aldım yani.
Sana netherite set yapabilirim.
Benim envanterimde oradaki zırhlar.
Hı. Gel giy, giy o zaman.
Ne ara girdin ya zırhlarını?
Onu ben alıştım. Bak böyle eğiliyorum.
Arkadaşlar size zaten ilk videomda göstermiştim. Ee, şimdi benim en üst katta yatak odasında. Enes sen de gel, görmemişsin sen.
Tamam.
Kaç kere benim evime girdin.
Nerede?
Gel gir.
Unutmuşum ben.
Arkadaşlar bakın. Benim şöyle bir tane bir zırh odam var.
Burada mı?
Bakın aslında burada böyle askı falan vardı ama e, yaratıcı modda askıdan böyle e, giysiler alamadığımız için ben de burayı sandık yaptım. İşte burada benim e, en güçlü zırhlarım var. Ve şu an bunlar zaten benim envanterimde tabii ki.
Bir de patrona da haber verelim.
Böyle giyeyim şunları.
Oo, sen bana da büyü bastırabilir misin? İlk büyü bastıralım. Patronun da evine gidelim. Patronun evi çok uzak.
E de Yasemin çok kötü olmuş yani. Yani belki biz gelince başka bir tuzak bizi yakalar.
Ya işte hazırlıklar yapıyoruz. Benim zırhlarımı da büyü yapabilir.
Şimdi ben bütün şehre haber vereyim de herkes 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 sığınaklara insin, dur.
Benim yanımda taşıdığım benim yanımda taşıdığım bir tane kılıç şey büyü masası vardı. Onu alayım.
Alo Emmen şehri, e, Emmen şehri sakinleri. Lütfen herkes sığınaklarına insin. Çünkü e, bu, bu şehre ilk gelen bir bir e, bir Emmen şehri e, bir Emmen şehri vatandaşı bir çukura düşmüş ve orada bir tane bir tuzağa yakalanmış. Ve belki Yasemin'e bir şey olur. Ee, oradan geri çıkar ve belki Herobrine olup geri dönebilir. O yüzden bütün herkes sığınaklarına insin. Tamam Emir Bey. Evet. Olamaz. Çok kötü bir şey olmuş. Enes sen olmasaydın şimdi bütün insanlara belki bir şey olabilirdi.
Hı. Ya ya Yasemin dışarıda kahvaltı yapıyormuş. Özür özür falan diledim. Sonra işte bir çukura düştü. Çukur gibi ama bir gizli bir çukura düştü.
Olamaz. Oraya hemen bakmalıyım. Arkadaşlar Yasemin'e bir şey olmuş.
Pantolonumu unuttum lan.
Koş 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 koş. Acaba o çukur nerede? Akşam da oluyor. Aa, şurada bir yer var. Ben bu şehre ilk geldiğimden beri burayı hiç fark etmedim. E merdiven yok burada. Acaba merdivenler kırıldı mı Yasemin düştükten sonra? Olabilir. Aşağıda kesin bir tane bir büyücü var. Ve şu an Yasemin'e e, yakaladı.
Emir Bey ben pa
Şu an onu Herobrine.